Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda öğrendiğimiz bir dili geliştirmek için ne şekilde doğru dinleme yapmamız gerektiği hususunda konuşacağım biraz. Bir dili öğrenmenin ilk ve en doğru adımı malum onu dinlemektir. Malum olsa da birçoğumuz bunu yapmıyor ya da yanlış yapıyoruz. Buna en klasik örnek çocukların ilk önce duyarak dil öğrenmesi geliyor. Bizim bir sesi çıkarabilmemiz için beynin ilk önce o sesi duyup kayıt altına alması gerekmektedir. Beyin bu ses kaydını yaparken association denilen bir çağrışım objesi veya hareket ile ilişkilendirir. Yani beyin ses ile beraber bir görsel de kaydeder. Bu nedenledir ki pratik yapma esnasında birini dinlemek dil edinme aşamasında çok daha faydalıdır. Fakat bizim bugünkü konumuz pasif dinleme üzerine. Yani sesli kitap, podcast, YouTube videoları, televizyon haberler gibi. Ne dinleyelim diye sorduğunuzda etrafınızda bilgisi olmayan birçok insanın dahi televizyon veya film izle, haber dinle şeklinde tavsiyeler vereceği muhakkaktır. Bundan daha da kötüsü aynı tavsiyeleri veren öğretmenlerin var olmasıdır. Herkes duyduğu şeyi nakarat şeklinde hiçbir bilimsel bilgi ve altyapısı olmadan etrafına tavsiye olarak yaymaktadır. Peki yanlış mı? Buna evet ya da hayır diye direkt cevap vermek doğru olmaz. Doğruluk değil, sağlanılan fayda üzerinden değerlendirmek gerek bu soruyu. Dil edinim ve öğrenim sürecinde önünüze gelen her şeyi dinlemek sadece hiçbir şey dinlememekten daha iyidir. Biraz daha açarsak, eğer seviyenizin çok üzerindeki anlaşılması oldukça güç materyaller dinliyorsanız size çok fazla faydası olmayacaktır. Kendi seviyenize ne kadar yakın dinlemeler yaparsanız o kadar faydalı olacaktır. Hem dinleme hem de pratik yapabilme açısından tabii ki. Çünkü seviyenize uygun kalıp ve kelimeleri daha rahat hatırlayıp kullanabilirsiniz. Konu dinlemeye gelince en çok duyduğum şeylerden bir tanesi de hocam ben haber dinliyorum ya da haber dinlemek istiyorum. Standart konuşma şeklimiz ve haberlerin sunuş şekli arasında dağlar kadar fark vardır. Kimse normal hayatta o şekilde konuşmaz, konuşamaz. En azından benim hatırladığım TRT'den yetişme, güzel Türkçemizi adeta bir sanat eseri gibi konuşan, konuşabilen o müthiş spikerler. Burada anlatmak istediğim normal hayatta haber sunuş tarzında konuşmayız. Tabii keşke konuşabilsek, orası ayrı bir konu. Şimdiki haber sunanların veya program yapanların Türkçesi evlere şenlik. O ayrı bir konu zaten. Aralarında tabii ki istisnalar da mevcut olabilir. Hocam ben film izlemek istiyorum. Vallahi sıkıntı yok. Ben de Rossi, Stoner, Toprak veya Kenan gibi motosiklet sürmek istiyorum. Ama gel gör ki kendi grubumda derecelerimin, birinciliklerimin olmasına rağmen Rusya ve Türkiye şampiyonlarının arkasında kayboluyorum. Bunun da sebebi herkesin kendi seviye ve kategorisinde farklı olması. Film izlemek, dinleme ve görsel kayıt açısından faydalı olsa da En azından ortanın üstü seviyesine yakın olmayanların dinleme için yapabilecekleri en zor ve faydasız olan aktivitedir. Neden? Birincisi, filmlerin arka planlarında çok fazla eko, gürültü ve konuşmaları net duymayı engelleyici sesler mevcuttur. Gürültülü olmayan filmlerde çok fazla spesifik kelimeler, deyimler, lokal slang, argo içerdikleri için yine anlaşılması zor ya da sizin günlük hayatta kullanabileceğiniz konuşma tarzı değildir filmlerdeki konuşmalar. Film izlerken her şeyi anlayamadığınız zaman odaklanmanız kaybolur. En fazla 15-20 dakika içerisinde beyin standby ve uyuma pozisyonuna geçecektir. Siz de koca bir saatinizi boş boşuna heba etmiş olacaksınız. Yani eğer ilerleme göstermek ve dili kullanabilmek istiyorsanız sadece kendi seviyenize uygun dinlemeler yapın. Seviyenize göre seçtiğiniz kitapların audiobook yani sesli versiyonlarını dinlemek daha faydalı olacaktır. Yine YouTube'da fazla ağır temalı olmayan dil öğrenenler için hazırlanan çok sayıda podcastler mevcuttur. Dinlemeler, konuşmalar, TED konuşmaları gibi konuşmalar mevcuttur. Velhasılı kelam son tahlilde şunu söyleyebilirim. Boyunuzu aşan seviyeleri nadiren rahatlama ve değişiklik için dinleyin arkadaşlar. Öğrenmek ve ilerlemek için ise seviyenize göre dinlemeler yapın. Görüşmek üzere.